Biraz açın. Biraz açın.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Ben de iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum. Ay bir de bana çiçekler getirmişler.
Teşekkür ederim.
Aman aman aman. Allah. Kokuyor mu bu?
Evet.
Aman. Ya siz ne kadar güzel kokuyorsunuz be.
Sizinle fotoğraf çekinebilir miyim?
Ne demek? Ne demek?
Ben de çekinebilir miyim?
Hep beraber.
Olur.
Hadi çıkın. Hep, hadi sen de çık. Çok da yukarı çıkmayın. Tam mı bineceksiniz yoksa? Tamam. Ben sizi çok seviyorum.
Ben de
Siz çok güzelsiniz ya. Allah sizi nazardan saklasın.
Sizi de saklasın.
Amin.